Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Evet, Fransa'nın Lyon şehrine bağlı bir kasabasında, Vienne'de iki üç gün orada bulundum. Bu esnada T R T'de yeni bir dizi vizyona girdi. Gösterime başladı. Tabii bu kişi gerçekten çok önemli. Fatih Sultan Mehmet. Epeydir bize soruyorlardı. Biz de inşallah en güzel bir şekilde hazırlanır ve hiç olmazsa Fatih Sultan Mehmet gençlerimize, insanımıza en doğru bir şekilde gösterilir diye dua ediyorduk açıkçası. Ve bekliyorduk ve temenni ediyorduk. Zira tarihimizin en mümtaz şahsiyetlerinden bir tanesi o. Bambaşka bir şahsiyet. Peygamber Efendimizin müjdesine nail olmuş bir kişi. Geldim, yine bir iki konferansım vardı. Bu esnada ne, neredeyse mail kutum doldu. Yeniler gelmez oldu. Yani hocam nasıl, izleyelim mi? Nasıl buldunuz? Gerçekçi mi? Değil mi? Ne bekliyorsunuz? Sorular doldurdu. Evet, ben de bunun üzerine çok da uzun, epeyce şöyle bir izleme imkanını bulmuş oldum sevgili dostlar ve sizlerle de paylaşacağım. Dizi daha önceki bir filmden, Fatih Sultan Mehmet Fetih bin dört yüz elli üç filmi çekilmişti. Aynen onun biraz daha değiştirilmiş bir şekli olarak başladı. Danışman da aynı olunca dizinin biraz değiştirivermiş hem filmin danışmanı hem dizinin danışmanı. Artık onun imzası mı bilemiyorum. Hafif bir değişiklik. O zaman nasıl başlamıştı? Tam Peygamber Efendimizin hadisi okunarak filmde. لَتُفْتَحَنَّ الْكُسْطَنْتِنِيَّ وَلَنِعْمَ الْاَمِيرِ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشِ زَالِكَ الْجَيْشِ. İzleyenler o gün filmi bu ilk sahnelerde ağlamışlardı. Hatta o günü hatırlayanlar bilir, şimdiki Cumhurbaşkanımız, o günkü Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'in de filmin bu ilk anlarını gözyaşları ile izlediği ifade edilmişti. Devamı, devamı rezaletler furyasıydı filmin. Öyle. Yani o zaman çok yorumlar yapmıştım ben ve yazılar yazmıştım. Bu defa da Hendek Muharebesi ile başladı. O günün gerçekten işte, e, imkanları, o günün giysileri, o günün hareketleri fevkalade yansıtılmış. Zaten dizilerin bu yönüne hiçbir şey diyemiyoruz. Hani efektleri, ışıkları, seslendirmeleri, bakıyoruz her türlü e, ortamı en güzel bir şekilde sağlanıyor, veriliyor. Zaten imkanları da artık buna müsait. Ve bu noktada da gereğini yapmıyorlar mı? Elhak yapıyorlar. Haklarını yiyemeyiz. Gereğini yerine getiriyorlar. Şimdi orada da Resulullah Efendimizin yine o müjdesi bir kayanın parçalanıp orada Peygamber Efendimizin İstanbul'un fethini müjdelediği kim tarafından? Eba Eyyub el-Ensari tarafından veriliyor. Önemli. Fakat orada da ben dikkat çekici bir nokta yakaladım. Bazı şeyleri görebileceksiniz. Bazı şeyleri danışmanlar veya bu işin hani dini yönden de birileri bakıyor mu acaba diyeceğim. Eba Eyyub el-Ensari'ye kim bu? Bu kim? Peygamberimiz bildirdi mi? Kim olacak diye de soruyorlar. Soruldu mu bilmiyoruz. Bunu oraya yazmışlar. O iki defa Allahu Alem diyor. Ama gökyüzünü işaret ediyor. Oradaki bilir diye. Oysa İslam'da bu işaret uygun değildir. Bakın basit gibi görünür ama Cenab-ı Hakk'a mekan isnat etmeye gider. Gökteki bilir, yerdeki bilir, doğudaki bilir, batıdaki bilir, haşa diyemezsin. Böyle bir şey yok. Allah bilir, Allahu alem. Sen o esnada ne yeri işaret edersin, ne göğü işaret edersin. Ne doğuyu, ne batıyı. Bize çok eskiden gelmiş bir gelenektir bu, İslam'da yeri yoktur. Yukarıda bilir deme. Bunu zaman zaman çok insanlardan da duyuyoruz. Bazı hususiyetleri bilmek lazım, dini. Bu bir cehalet sözüdür. Yukarıdaki bilir. Haşa. Böyle bir söz yok. Mekan isnat edersin. Oysa ilk mektepte sana öğretilecek olan Cenab-ı Hak'la ilgili Cenab-ı Hak zamandan ve mekandan münezzehtir sözüdür. Asla unutma. Evet sevgili dostlar, bunlar önemli çünkü o filmi şu anda çoluk çocuk iki yaşından seksen yaşına herkes izliyor. O gençler de yarın hep Cenab-ı Hak bilir derken yukarıyı işaret etmeye başlar. Sakın yapma bu hareketi. Yapma. Filmde yapıyor, dizide yapıyor. Yanlış. Bazı şeyleri yerine koyacaksın. Hani hiç göremiyorum ben ya işte kilise sahnelerinde yalan yanlış işleri hiç göremiyorum. Burada senin itikadına ters düşen bir işi niye yaparsın? Ve biz o, o sahneyi o kadar böyle insanlar kendinden geçerek izlediler ki Bu eksikliği belki de göremediler. Farkına bile varmadılar. Fakat onların bilinçaltına yerleşti. Dikkat edin birilerine. Ancak bilen orada yakalanır. Bunu, bunu hani e, dışında bakarsak, bu yanlışın, hatanın dışında bakarsak, böylesine yine müthiş bir o İstanbul'un fethinin müjdesiyle ne olmuş oldu? Girilmiş oldu. Aynı film gibi. Devamı nasıl gidecek? Doğru bir şekilde mi gidecek? Yanlış bir kurgu üzerinde mi gidecek? Bunu dizinin bir kısım noktalarına bakınca anlayabiliyoruz arkadaşlar. Ben şahsen Fatih Sultan Mehmet Han gibi otuz bir sene tahta kalmış, yani bin dört yüz elli bir, bin dört yüz seksen bir tahta kalmış otuz sene bir sultanın kaç sene devam eder hakkıyla çekilse şu dizi beş sene devam edecek bir dizi. Lüzumsuz kurgulara ihtiyaç var mı? Asla yok. Ertuğrul'u T R T bir'de değerlendirirken danışman bir söz söylemişti. Ya on on beş cümle buluyoruz. Mecburen biz bunu işte böyle çekmek zorundayız. Kurgu yapmak zorundayız. <laughs> Ahmak aldatıyorlar. Ahmak aldatıyorlar. Şimdi Fatih'le ilgili ciltlerle bilgi var. Kitaplar, onlarca kitap var. Ciltli ciltli kitaplar var. Bulamadığın kadar bilgiler var. Kurguya muhtaç mısın yine? Sorayım. Kurguya muhtaç mısın? Entrikaya muhtaç mısın? Böyle mi anlatmak zorundasınız? Herhalde olmamaları lazım. Fakat baktığımız zaman maalesef yine buna düşmeye başladılar. Ne yazık ki. Evet, bazı dostlar belki tarihi, hani çok yorum yapanlar var. Tarihi noktaları nasıl değerlendiriyorlar bilemiyorum. Bazısı sofradaki yemeğe bakar, bazısı giyim ve kuşama bakar, bazısı elindeki kılıca bakar, bazısı sözler o güne gidiyor mu, uygun mu diye bakar, bazısı yatağına, yorganına bakar, o güne uyuyor mu diye. Biz neye bakarız? Biz tarihi şahsiyetine uyuyor mu? Tarihi olaylar hakkıyla cereyan ettiriliyor mu? Yanlış bir kurgu mu yapılıyor? Evet, maalesef yanlış kurgular üzerinde gitmeye başladı. Ben bunlara değineceğim ve sonunda da hükmümü vereceğim sevgili dostlar. Şimdi dizi ikinci. Mehmet Han'ın ilk tahta çıkışıyla başladı.
Babası ona saltanatı bıraktı. Ve Mehmet birinci tahta çıkışı diyoruz biz buna. Çocuk padişahlığı dönemi. Kaç yaşında? on bir yaşında sancağa gitmişti. on iki yaşında babası onu tahta çıkarttı. Aslında oraya kadar çok önemli bir birinci bölüm olurdu. Yani doğumundan yetişmesine çok önemli hatıralar var Fatih'le ilgili. Bunlar geçildi. Bunlar geçildi. Bakın atlandı. Bana göre o noktaya kadar çok önemli bir birinci giriş bölümü rahatlıkla olabilirdi. on bir on iki yaşında bakın. on iki yaşında babası tahta çıkarttı. Kendi Bursa'ya ve Manisa'ya çekildi. Şimdi başladı. Hemen entrikalar, kavgalar, işte her şey başladı bir arada. Ama burada çok önemli bir husus var. İkinci Mehmet bu esnada on iki yaşında bir genç. Fakat dizide on sekiz yaşında, yirmi yaşında bir genç. Her türlü silahı savaşa giriyor. Düşmanın ortasında, düşmanın ortasında. Ya kardeşim on iki yaşında, on sekiz yaşında da olsa o padişah. O şekilde bir savaşı olmaz. Öyle bir savaşı yok. Böyle bir savaş da yok. O şehzade amcası Orhan, büyük amcası. Öyle bir savaş da yok. Genç Mehmet'in, ikinci Mehmet'in amcasına karşı böyle bir savaşı yok. Bizans Orhan'ı bıraktı mı? Bıraktı. Peki ne oldu? Orhan biraz Rumeli'de gezdi, yanında bir kişiyi bulamadı. Yanına bir kişi gelmedi. Tekrar ikinci Mehmet onun üzerine bazı birlikler gönderdi. Rumeli birliklerine, akıncılara bunu yakalayın dedi. Adam anında, anında Bizans'a sığındı. Çünkü yanına kimse gelmedi. Peki dizide Bizans ona büyük bir ordu veriyor. <laughs> Bizans'ın öyle bir ordusu yok. Bizans artık Orhan'a yanına ordu verip Osmanlı'nın üzerine göndereceği bir gücü yok. Bizans sadece papalıktan ve Avrupa'dan yardım ister bu esnada. Osmanlı'ya karşı bir gücü yok. Sen Bizans'ı ne olarak gösteriyorsun? Al sana bir yanlış. İkinci Mehmet sanki Yeniçeri, sanki deli yürek. Deli yürek. Başı kabak, başı açık, elinde ok, yay, bir şeyler savaşın ortasında zıplıyor, hopluyor. Ya ne zannettin onu? Deliler grubundan bir adam mı zannettin ya? Hiç mi siz padişahça bir savaş gösteremezsiniz? Hiç mi?
Bu kadar mı acizsiniz? Biraz şu Avrupalı filmleri izleyin. Hükümdar savaşlarına bir bakın. İmparatorların girdiği savaşlara bir bakın. Bu kadar mı cahilsiniz? Bu kadar mı düşüncesizsiniz? Hopluyor zıplıyor ya, bu nasıl bir anlayış? Ben artık anlamıyorum yani. Ve T R T'nin ne yapmak istediğini de anlamıyorum. Yazıklar olsun T R T'ye. Ne yapmak istediğini hiç anlamıyorum. Böyle bir padişah mı gösteriyorsunuz siz? Osmanlı padişahını artık gelmiş bir imparatorluk haline gelmiş. Böyle mi göstereceksiniz padişahı? Deli yürek, başı açık, elinde ok, yay, bakıyorsun eline kargı geçiyor. Bir bakıyorsun kalkan geçiyor, bir bakıyorsun kılıç geçiyor yerde. Allah Allah, nasıl bir savaş bu? Anlamak mümkün değil. Fakat bir, tarihte böyle bir savaş yok. İki, böyle yirmi, on sekiz, yirmi, yirmi iki yaşlarında bir genç yok. Orhan'ın Bizans'tan yardım alıp böyle üzerine yürümesi yok. Tamamen uydurma bir senaryo. Niye on iki yaşında vermedin? Niçin? Orayı niye atlıyorsun? Orada çok önemli mesajlar var. Sen şimdi biraz sonra Buçuktepe isyanı göstereceksin. on iki yaşında bir gençle yirmi yaşındaki bir gencin davranışı aynı mı olacak? Buçuktepe isyanında zaaf gösterirsen demek ki yirmi yaşında bir genç zaaf gösterdi derim ben. Oysa on bir on iki yaşındaki bir çocuk bu zaafı gösterebilir. Bunu anlarım. Bunu anlatabilirim. Fakat yirmi yaşında bir gencin o zaafı göstereceğine inanmam. Nitekim on dokuz yaşında, işte o yaşlarda tahta çıkıyor, yirmi bir yaşında İstanbul'u alıyor. Asıl o zaman vereceksin bunu. Sen öyle bir yaşta Buçuktepe ne olacak? Asker ayaklanacak, zaafa düşecek, Çandarlı'nın oyuncağı olacak, babası gelecek taht elinden alacak, yürü Manisa'ya diyecek. Kaç yaşındaki gence? yirmi yaşında. Kusura bakma. Bazen işte böyle gösterdiğin zaman hata üstüne hata gelir. Her zaman söylüyorum. Yanlış bir kurgu onlarca hatayı gözünün önüne serer. Yanlış kurgu. Ne var efendim diyebilirsin. Ama işte o yanlış kurgu böyle noktaları öne alır. Böyle bir savaş. Bunlar yok. Peki Varna Savaşı. Niye göstermedin on iki yaşındaki gencin sözlerini? Çünkü o danışman onlara inanmıyor. Danışmanda da hatalar var. Zaten danışmana hiç danıştıklarını zannetmiyorum. O on iki yaşında olduğunu bilmiyor mu? Neyin danışmanlığını yapıyor orada? Neyin danışmanlığını? Bu yaşta bu çocuk gitmez diyemez mi? Söyleyemez mi? Daha neler var söyleyeceğim.
Bunları söyleyemez mi? Niye para veriyorsunuz ya siz kurgu yapıyorsanız? Niye para veriyorsunuz yüz binlerce lirayı? Açıklayın bana. On bin lira mı verdiniz? Yüz binlerce lira neden verilir? Danışılmayacak bir meselede. Babasına Varna Savaşı ortada yok. Buçuktepe oldu. Varna Savaşı ortada yok. Baban gelsin dediğinde Çandarlı'ya Mehmet'in verdiği cevabı biliyor musunuz? Niye göstermiyorsunuz onu? Evvelel fikir, ahirel amel diye Çandarlı'ya tokat gibi yaptığı sözleri on iki yaşındaki bir gencin neden anlatmıyorsunuz? Babasını tahta çağırma sözlerini, padişah sen isen gel. Çünkü başıma koyduğun adam beni padişah olarak tanımıyor. Padişah sensen, bana bunu hakkıyla vermediysen gel otur. Yok bensem sana emrediyorum. Orduların başına geç. Niye vermiyorsun bunu? Buçuktepe oldu. Oysa Buçuktepe'den çok önce. Şimdi ikinci Mehmet'in birinci tahtı bitti, geri dönüyor dizinin sonunda. Beni duyunca şimdi çekecek misiniz tekrar geri dönüp? Öyle mi yapacaksınız? Bilmiyorum. Niçin bunları göstermediniz? Kaç sene sürecek? Buyurun bunları gösterin. Ama size entrika lazım. Tabii savaşta yaralanacak. E yaralandı. Aman asker görmesin. Asker görse ne olur ya? Görse ne olur? Padişah diye tanımaz mı? Yaralı, yaralı padişah biz istemeyiz mi diyecek? Yaralı padişahın üzerine çöküp boğazını mı kesecek? Ne bekliyorsunuz ya buradan? Söylemek istediğiniz ne? Aman asker görmesin. Sevgili dostlar, ne, neyi anlayacağım ben? Şahabettin Paşa da onu alacak bir Rum köyüne götürecek. E Rum köyünde bir kızla karşılaşacak. Eleni. Öyle mi? Sonra kıza aşık olacak. Değil mi? Başlayın entrikalara. Kadın kız olmadan olmaz. Aşkı meşkı olmadan olmaz. Bir köye gidecek padişah. İşe bak sen. Orada bir köy var. E kızım da görsün. Hani bir film vardı, aynı danışman. <laughs> Bakalım o kadın yine gelecek mi? O kadın yine gelecek mi? Şahi topları döken bir kadın vardı bir ustanın yanında, bir de kızı vardı. Hatırlıyor musunuz acaba onu izleyenler filmi? O Macar Urban'ın bir de kızı Era. Era mıydı? Herhalde öyleydi. Era. Yani onu bir hatırlayın bakalım şimdi. Şimdi de e, yine bir kız çıktı. Nedense hiç oğlan çıkmıyor. Hiç oğlan olmuyor. Gitti Rum tabibe, orada bir kız.
Aşna fişne başlayacak. Ya başka hiç mi iş bilmiyorsunuz ya? Başka sizin derdiniz yok mu? İlla bu mu? Tarih filmi çekiyorsunuz. Tarih dizisi. Utan T R T. Utan. Fatih Sultan Mehmet Han'ı çekiyorsun. Bir tarafta Orhan Bey'i görüyoruz. Pazarlardan kadın kaçırıyor. Şimdi Fatih, Eskişehir, Eskişehir Belediye Başkanı'na rahmet okutacaksınız. Kusura bakmayın. Hiç kusura bakma. Ona herkes bağırıp çağırıyordu. Bakalım buna ne diyorlar şimdi. Fatih Sultan Mehmet. Neymiş? Asker görmesin. Görmedi Belgrad'da yaralandığını. Görmedi Fatih Sultan Mehmet'in o otuz senede kırk sekiz yerinden yaralan, kırk iki yerinden yaralandığını. Görmedi, öyle mi? Hep mi bir mağaraya, bir biz Rum köyüne kaçıracaksınız, söyler misiniz? Her yaralandığında otuz tane, kırk tane Rum köyünü şimdiden hazırlayın. Her birine de birer kız bulun ha. Bakın söylüyorum. Oralarda her bir köyde de bir kız bulun şimdi. Bir taraftan tabipler, tabiplerin kızları. Hazırlayın bunları, size çok lazım olacak. Bu kadar mı? Değil sevgili dostlar. Kadınlar arasında mücadele başladı. Hemen anında. Osmanlı Sarayı demek, kadınlar arasında entrikalar demek. E ikinci. Mehmet tahta çıktı. Murat Bursa'da, yanında oğlu Ahmet, annesi Hatice Halime Hatun. Kaç yaşında? Çocuk küçük. Küçük. O küçük Ahmet'i duydular ya. Bir küçük Ahmet var. Tarihte tamam bulduk. O küçük Ahmet var mı? Var. Annesi bilemiyorum ama demek ki bunlar Halime Hatun dediler. O da düştü. Hüma Hatun da Fatih'in yanında, kendi annesi. Şimdi kadınlar arası mücadele başladı. Yıl kaç? bin dört yüz kırk dört. Ahmet bir yaşında. Şimdi saralım. Nereye? bin dört yüz elli bire gelelim. Fatih Sultan Mehmet Şehzade Ahmet'i öldürtecek. Kaç yaşında? Bir yaşında. Peki bu duruma göre o senede Şehzade Ahmet kaç yaşında olacak? bin dört yüz elli birde. on bir yaşında. Oysa bir yaşında öldürttü. Yani şu anda Ahmet diye bir şehzade yok, Halime Hatun'un oğlu. <laughs> Ahmet diye bir şehzade yok. Ama dizide var ne hikmetse ve iki kadın birbiriyle çekişiyor. Hem de ne çekişme.
Ne çekişme? Zehirler hazırlattırıyor. Zehirler gönderiyor. Adamlar ayarlıyor. Daha neler neler izleyeceğiz. Bu devam edecek. Oo! Manisa Sarayı'nda da gönderecekler mi acaba öldürtmek için? Şimdi Manisa'ya gitti. Bir daha gelmesin diye neler mi yapacaklar? Birinci düğme yanlış iliklendi. Ortada Ahmet diye bir şehzade yok. Ama bunlar on bir tane Ahmet daha yapabilirler. Bilemiyorum nasıl çıkartacaklar bin dört yüz elli birde hangi Ahmet? Kaç yaşında? Fatih on bir yaşındakini mi boğazlatarak öldürtecek? Hangi savaşta öldürtecek? Nasıl bir sizin senaryonuz var? Bitti. Dizi bitti sevgili dostlar. Alın buyurun. Olmayan çocuklar, olmayan savaşlar, olmayan işler, olmayan entrikalar. E Varna Savaşı nerede? Olan savaşı göstermiyorsun. Olmayanı gösteriyorsun. Ya sen hangi Fatih'i anlatıyorsun? Hangi Fatih'ten haber veriyorsun? Buçuktepe neymiş? İstanbul'a sefer yapacakmış. Masrafları yapmaya başlamış. Defterdardan masrafları istemiş. E, masraflar çok gelmiş. Para yokmuş. Ne yapalım? Askerin parasından kısalım, keselim. <laughs> Gerçeği kim biliyor ya? Gerçekleri peki nerede kalıyor şimdi? Gerçekleri kim biliyor? İkinci Murat Han'ın bu tahttan çekilmeden önce Sırplara bazı kaleleri ve gümüş madenleriyle meşhur, Osmanlı'nın en büyük gümüşlerinin geldiği Novobordo Hisarı'nı Sırplara bıraktığını biliyor musunuz? Gümüş sıkıntısı içine düştüğünü biliyor musunuz? Edirne'de büyük yangını burada gösterdiler mi? Bunların neticesi olarak o gümüş sıkıntısından dolayı bir işte parada, gümüşte bir eksiltme olduğunu sen niye ikinci Mehmet'i zelil göstermek, aşağı göstermek için tam tersine çeviriyorsun? Tam tersine çevirdin. Askerin ayaklanması, evet tamam, şeyin bazı sözleri var ama yani şüphe bunlarda. Yani Çandarlı'nın askeri direkt ayaklandırdığı konusunda da bir şüphe de var. Net de değil o. Orası da illa. Bunda bir şüphe söyleniyor ama şurası net. Çandarlı bu isyanı kullanarak ikinci Murad'ı tekrar tahta çağırdı. Fakat isyanda ne kadar acaba? Çünkü isyanın bazı kaynaklara göre daha ileri. Ama ikinci Mehmet, herkes isyan etmedi. Bütün Yeniçeri isyan etmedi. Akıncıları çağırmadı. Diğer kapı kullarıyla, isyan etmeyen kapı kullarıyla ve halkla birlikte tamamen yanlış anlatılıyor.
Önledi ikinci Mehmet bunu. Fakat Çandarlı Varna Savaşı'ndan sonra Murad'ın Edirne'de kalmasını istiyordu. Bu olmayınca bunu da fırsat bildi, hemen babayı davet etti. Ve ikinci Mehmet'i tahta çıkarttı. Öyle ikinci Murad'ın oğluna karşı yok bizi zelil ettin, yok işte mahvettin, sana verdiğim devleti şöyle ettin. Geç bunları. Geç bunları. Kahramanlık mı taslıyorsun? Böyle sözler yok. Öyle sözleri de devlet adamlarının yanında, onun bunun yanında oğluna böyle bir söz kullanmaz. Siz daha babanın oğluna hitabından haberiniz yok. Oğlu da kılıcı çekecek de toprağa saplayacak. Ya geçin oradan. Çocuk oyuncağı mı? Kime anlatıyorsunuz böyle? Ergen tipler mi zannettiniz bugünkü? Sen bugünkü talebeyi yirmi, elli sene, otuz sene önceki talebeyle mi yüzde şey diyorsun? Önceden eti senin, kemiği senin diye veriyorlardı. Şimdi ne oluyor? Hangi devirden bahsediyorsun? Geldi ikinci Mehmet avdan, babası tahtta oturuyor. Babası tahtta oturuyor, oturmuş. Vardı, hürmetle elini öptü. Hayırlı olsun dedi, anladı. Hayırlı ve mübarek olsun dedi. Bunun ne manaya geldiğini bilmiyor mu? Eğer onu bilmiyor gibi görüyorsan, sen o on iki yaşındaki çocuğun nasıl bir eğitim aldığından habersizsin. Elini öptü. Hayırlı mübarek olsun dedi. Çünkü onun tahtta oturuyor olması ikinci Mehmet'in Manisa'ya gitmesi demek. Nitekim gidecek. O böyle bir insan. Varna'da da babasını çağırması gibi. Kendisi istemedi tahtı. Kendisi babasına isyan etmedi. Kendisi herhangi bir girişimde bulunmadı. Onu çağırdılar, şimdi de gönderiyorlar. Ama o Çandarlı'ya bir söz söyledi ki şamardan beterdir. Evvelel fikir, ahirel amel. Düşman gelmeden beni tahta niye çıkartıyorsunuz? Niye istemiyorsunuz? Çocuk oyuncağı değil. Bunları es geçiyorsunuz bu sözleri. Bunlar öyle muazzam bir şekilde verilirdi ki işte o zaman Türk halkının Mehmet'i nasıl izlediğini, şu diziyi nasıl beklediğini size gösterirdim. Size gösterirdim nasıl beklediğini. Fakat şunu söylüyorum, böyle bir diziyi kimse haftaya merakla beklemeyecektir. Net söylüyorum. Bu dizinin izlenebilecek hiçbir yönü kalmamıştır. Evet, Fatih Sultan Mehmet'i de magazin olarak izlemek isteyenler dizinin başına otursunlar. Magazin olarak izlemek isteyenler, oyun ve eğlence olarak izlemek isteyenler dizinin başına otursunlar. Fatih Sultan Mehmet Han'ı tanımak isteyenler Kayı iki kitabımı okusunlar sevgili dostlar. Başka söyleyecek bir şey bulamıyorum.
Başka söyleyecek bir şey bulamıyorum. Zira T R T'nin maksadından, artık gayesinden, hedefinden şüpheliyim. Bunlara birisi tarihi bozma görevimi verdi. Tarihimizin en mümtaz simalarını Ertuğrul Gazileri, Osman Beyleri, Orhan Beyleri, Selahaddin Eyyubileri, Alparslanları ve Fatih Sultan Mehmet Han'ı yanlış anlatma, entrikalar yumağı haline getirme dönemini ve onların şahsiyetlerini bitirme noktasında görev mi verdiler bunlara? Böyle bir görev mi yüklendiler? Bilemiyorum. Allah kendilerine akıl fikir versin diyorum. Muhabbetlerimi sunuyorum sevgili dostlar.